Video kaydını alıyorum. Böcek çıkıyor. Takır takır takır, ne oluyor dedim. Çıkıyor arkadaşlar. Kamera kaydını alıyorum şu anda. İnanamıyorum. Ödev yapıyordum. Aa! Tak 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 bir ses geldi. Wow! Pupadan böceğin çıkış anı. Haydi ittir koçum, çıkarsın. Hadi. Hadi. Aynen. Haydi. İttir. Evet böyle. Devam et. Devam et. Aynen. Bu şekilde devam ediyorsun. Hadi. Haydi ittir. Haydi. Çıkarsın. Allah'ım, böyle bir görüntüye ilk defa rastladım. Dolu yağıyor sandım bir anda. Takır takır takır. Bakın bu da çıkacak. Çok yakın zamanda. Haydi bakalım. Hadi. Umarım deforme değildir. Uzaylıya <laughs> benziyor şu anda. Şöyle kabı açalım. Aman Allah'ım. Evet. Çıkacak çıkacak. Deri geldi. Tamam, devam. Bu şekilde devam ediyorsun. Tamam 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 tamam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tamam. Çektir. Çek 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 çek. Çek kendini. Çek kendini. Çek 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 çek. Çek canım, çek. Tamam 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 tamam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Tamam, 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 tamam. Allah'ım, bebek doğuruyormuş hissi veriyor şu anda. Tamam, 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 tamam. Geliyorsun. Geliyorsun, korkma. Devam et. İttir, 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 ittir. Aynen böyle. Aynen, bir yana popolarda da hareketlilik var. İttirmeye devam. Video 4 dakika oldu. Allah'ım. Tamam, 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 tamam. Kendi ayaklarının üzerinde durabilirsin bence. Durabilir misin? Kanatlarını kapatmamız gerekecek. Hop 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 hop. Şimdilik böyle dur. Geliyor. Biraz daha çırpınsa gelecek. Bir anda çırpınmaya başladı. Bu kolları açıldı. Şöyle. Çıkarsın. İttirmeye devam et. Ben videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Çıktığı zaman tekrar kayıt alırım. Hayatımda ilk defa bir Morio'nun böceğinin çıkış anına tanıklık ediyorum şu anda. Çok güzel.